Merhabalar. S A P ABAP eğitim serisinin başka bir videosuna hoş geldiniz. Screen objelerini incelemeye devam ediyoruz. Sıradaki screen objemiz butonlar. Eminim ki çok kullanacağınızı düşündüğüm bu objeyi dikkatlice dinlemenizi tavsiye ederim. Hazırsak maddemize başlayalım. S A P sistemimize login oluyoruz. Bizim devam ettiğimiz bir ekranımız vardı. Onu açalım. Eğitim on beşte, evet. Değiştir modunda girdim. Evet. Bizim son olarak hangi objelerimiz kaldı? Bir ekranımızı hatırlayalım. Sonuçta hedef olarak belirlediğimiz bir ekran vardı. E, dikkat ederseniz aşağıda temizle ve kaydet butonumuz var. Bunları ekleyip arka tarafını işlevselliğini sağlayıp videoyu tamamlayacağız. Şimdi buton nasıl eklenir? Önce ona bakalım. Şu list görünümünü açıyorum. Screen'imi açıyorum buradan. Layout dedim. Evet, şimdi aşağı kısmına iki tane buton ekleyeceğim. Şu edit modunu açtım screen'imin. Şöyle biraz da büyüttüm. Sol tarafta şurada görürsünüz push button yazan bir obje var. Bunu bir kere tıklayıp bizim ekranımıza koyarsak buraya bir obje bıraktı. Şu an tabii bir tanım girmemi istiyor. İlk butonumuz neydi bizim? Temizleydi. Tanımını girdikten sonra buna bir I D girmemi istiyor. Ben kontrol S'e basarak otomatik bir I D atayabilirsin. Çünkü ben bu I D'yi kullanmayacağım. Butonlarda tetiklendiğindeki function kodunu yakalayacağım. Dolayısıyla ben buna hala kızmasının sebebi bir function code girmediğim için. Biz ne yapıyorduk? Çift tıklayarak bunun özelliklerini açıyorduk. Gördüğünüz gibi burada function code alanı kırmızı. Buraya biz bir function code girelim. Add dedim. Clear yazdım. Daha sonra bir tık daha şık durması için şuradan biz ikon da seçebiliyorduk hatırlarsak. Tıkladım. Şuradan mesela clear yazalım. Bir obje gelecek mi? Gelmedi. O zaman şu create sayfası boş bir sayfaydı diye hatırlıyorum. Evet. Bunu seçelim. Bir nevi temizlemeyi, boş sayfa temizlemeyi refer etsin. Şöyle biraz sola kaydırdım. Yanına ikinci butonumu ekliyorum. O neydi? Kaydet butonuydu. Şuraya tanımını girelim. Kaydet yazdım. Kontrol S dedim. Otomatik I D'sini tanımladı. Şöyle biraz genişletelim.
Function code alanına da geldim. End dedim. Save dedim. Buraya herhangi bir şey girebilirsiniz. Ben kodda da function kodu yakaladığımda evet bunun kaydet ya da evet bunun temizle anlamını e, algılayabilmek için kolaylıkla amacına hizmet eden bir tanım girmeniz her zaman fayda sağlayacaktır. Buna da hemen bir ikon girelim. Şuradan dürbüne bastım. Mesela save dedim. Bir save butonu geldi. Eğer beğenmediyseniz ya da save ile alakalı başka bir ikon var mı diye aramak isterseniz yandaki aramaya devam butonuna tıklayarak diğer içerisinde save geçen ikonları seçebilirsiniz, arayabilirsiniz. Mesela iki defa tıkladıktan sonra bu geldi karşıma. Bunu seçtim. Evet, şu an butonlarımı ekranıma koydum. Tabii bunun işlevselliğini programda nasıl yapacağımıza bakalım. Bu halde bir kere aktif ediyorum. Programımı açtım. Daha doğrusu screen'imizin payısını açacağız. Çünkü neden? Bir butona tıklandığında bizim payı otomatik tetikleniyordu hatırlarsak. Edit modunu açtım. Biz bir önceki videoda ok kod koymuştuk screen'e. E, dolayısıyla S I yerine bunu da kullanabiliyorduk. Bunu kullanmaya devam edelim. Back tuşu kalsın. Altına ben artık clear tıklandığında çalışacak bir e, alan açıyorum. Bunu kontrol D ile çokladım. Bir de save dediğinde çalışacak bir alan açıyorum. Clear dediğimizde, yani temizle butonuna bastığımızda ekrana girdiğimiz dataların tamamını temizlesin. Save yani kaydet butonuna bastığımızda da ekrana girdiğim dataları şimdi oluşturacağımız bir Z'li tabloya kaydetsin. Clear ile başlayalım. Öncelikle bizim ekranda tanımladığımız alanlarımız nelerdi? Onları hatırlamamız gerekiyor. Şöyle ekranımı açtım. En üstte G V ad var, G V soyad var. Bir radyo buton seçimi var. Biz clear ettiğimizde e, radyo buton bir x'lensin, radyo buton iki e, clear edilsin şeklinde yapalım. Çünkü illaki birini seçmek zorundayız. Radyo butonun özelliklerinden biri neydi? En bir seçim hakkımız var ve e, bir tane seçmek zorundayız şeklindeydi. O yüzden rad bir seçili, rad iki boş şeklinde yazacağız. Checkbox'ımızı clear edeceğiz. Yaşımızı clear edeceğiz. Bunlar zaten integer ya da bir text alanı olduğu için clear A B A P keyword'ünü direkt kullanabiliyor olacağız. Ve doğum tarihi için kullandığımız G V date'i de clear ettikten sonra bizim aslında clear butonumuz e, tam anlamıyla çalışmış olacak. Tekrar e, ekranıma gidiyorum, payıma gidiyorum. Geldim buraya. Clear yazdım. Clear dedikten sonra yanına yazdığımız bir e, data tanımlamasının içerisini temizlemiş oluyoruz. Mesela buraya ne yazacağız? G V ad yazacağız. Virgül dedim. Bir A B A P keyword'den sonra iki nokta kullanırsak yanına yazacağımız herhangi bir tanımlamayı birden fazla kez kullanabiliyorduk araya virgül koyarak. G V ad'dan sonra neyimiz vardı? G V soyad vardı. G V yaş vardı.
Sonra G V neyimiz varmış? E, checkbox'ımız vardı. Onu da clear edelim. Başka neyimiz vardı? Control Space'e bastığımda ilgili e, G V alt ile başlayan tüm objeleri bana listeliyor. Adı girdik. Doğum tarihine girmemişiz. Sanırım başka kalmadı. Yine şöyle bir check edelim. Add checkbox date. Bu I D indicator biz başka amaçlarda kullanmıştık. Evet, bir de radyo butonumuzu ayarlayalım. G V rad ikiyi ne yapıyorduk? Clear edeceğiz demiştik. G V rad biri de X'leyeceğiz demiştik. Biz X yerine istersek bu şekilde ABAP true'da yazabiliyorduk hatırlarsak. Ctrl S dedim. Aktif et dedim. Şimdi bunu bir deneyelim. Hatta aynı yere tekrar breakpoint de koyalım. Buraya düşüp düşmediğini görelim. İstediğimiz formun kod bloğunun içerisinde çalıştırıyor mu? Ve bu haliyle çalıştırdım. Evet, adınız dedi. Burak dedim. Kocaaslan dedim. Şurası sanırım ters olmuş. Doğum tarihiyle yaşınızı ters yazmışız. Bu şekilde devam edelim. Doğum tarihinizi biz yaşınız gibi davranıp yaşınızda doğum tarihi gibi davranalım. Çok önemli değil bizim için şu an. İşte herhangi bir tarih girelim. Şuraya bin dokuz yüz doksan iki yapalım. Karşımıza çıkan herhangi bir tarih seçelim. Ve buraya mesela erkek seçelim. Burası X'li. Bu haliyle clear'a, daha doğrusu temizle butonuna bastığımızda bizim payımız tetiklendi. Gördüğünüz gibi breakpoint'imizi koyduğumuz yere düştü. F beşe basıyorum. Bir yandan da o kutu çift tıklayarak bunun, e, function kodunun clear olan butonu tuttuğunu görüyorum. Ve dolayısıyla bu case when'de de clear gördüğü yere atladı kod otomatik olarak. Tıklıyorum. F beşe her bastığımda aslında bir objeyi şu an clear etmiş oluyor. Şöyle bir bakmak gerekirse checkbox, checkbox'ı tıkladım. Datası X. Şu an F beşe bastığımda bunu clear etti ve boşalttı. Mesela sonraki neymiş? G V date iki. G V rad iki ve G V rad bire de bakalım. Bir daha F beşe bastığımda tarih alanını da sıfırladı. Bir daha F beşe bastığımda rad ikiyi sıfırladı. Ama ne demiştik? Radyo butonlarda en az birini seçim, bir tanesinin seçili olması gerekiyordu. Ve bir alt satırında da G V rad bir x'lemiş olduk. Bitirelim programımızı. Gördüğünüz gibi girdiğimiz tüm dataları clear etmiş, yani temizlemiş oldu. Şimdi ne yapalım? Kaydet butonunun arkasını yapalım. Dolayısıyla benim ekrandaki tüm datalarımı kapsayan bir, e, database table'ın olması lazım. Yeni bir session açıyorum. Şunu hatta şöyle küçük ekranda oluşturalım. S on bir ile biz tablo oluşturuyorduk hatırlarsak. Buraya Z B K E G T üç sıfır bir diye bir tablo oluşturalım mesela. Create dedim. Screen obje verileri diye bir tanım girelim. Burayı A seçiyorduk. Bunu Allowed seçiyorduk. Fields'e geldik. En başına mandt yazıyorduk. Bunu K olarak tanımladım. Data type'da mandt. Sonra sırayla e, tutacağım kolonları yazıyordum. Neyim vardı mesela? Ad vardı. K olsun bu mesela. Buraya da ne diyelim? Bizim ekranda oluşturduğumuz ad değişkenin uzunluğunun aynı tipinde olursa herhangi bir problem yaşamayız. Dolayısıyla programıma geldim. Tabii F üçe bastığımda back tuşu tetiklenmiş oldu ve payı tetiklenmiş oldu. Şu breakpoint'imi kaldırayım, bir daha düşmesine gerek yok artık. Şu an bakmak istediğim G V ad değişkenin uzunluğu. Burada neymiş? Char yirmiymiş. Tekrar ekranımı açıyorum. Daha doğrusu tablomu açıyorum. Ad yerine ben aynı uzunluğu vererek char yirmi yazıyorum. Daha sonra neyimiz vardı? Soyad vardı. Buna da char otuz vermişiz programda. Aynı uzunluğu burada da veriyorum. Bu da K olsun. Ad ve soyad sadece K olsun şimdilik. Sonra yaş var. Yaşa ne demişiz? Integer demişiz. Burada da integer dört şeklinde bir data element girebiliriz önceden. S A P'nin bizim için tanımlamış olduğu standart data element. Sonra date diye bir alan girmişiz. Bu da datummuş. Bunu da aynı şekilde datum olarak girdim. Tarih giriyorduk burada da. Sonra checkbox'ımız var. Buna da aynı şekilde checkbox ismini verip burada da mesela xfield girebiliriz. Sonuçta boş ya da e, x tutabilir bir alan. Sonra G V R A D bir ve G V R A D iki var. İstersek bunlar için iki tane burada değişken oluştururuz xfield tipinde. Ya da bir tane oluşturup işte G V R A D bir seçiliyse E olsun, G V R A D iki seçiliyse K olsun. Yani erkek ve kadını e, kapsasın diye. Bu şekilde yapmak daha mantıklı. O yüzden buraya mesela cinsiyet diyelim. Ve buraya xfield yazamıyorum çünkü bu K ya da E datasını tutacağız burada. Dolayısıyla char bir değişken oluşturmam benim için şu an kafidir. Aslında bunları biz data element tanımlayıp bu data elementlerden tanımlarına işte ad için ad şeklinde, soyad için soyad şeklinde bir data element oluştursak daha mantıklı olurdu. Ama ben şimdi videoyu uzun tutmamak için bunu bu şekilde kısa hazır haliyle, hazır data elementlerle tanımlamak istedim. Ctrl S dedim. Benden bir package istiyor. Bizim neydi? Z E G T diye package'ımız vardı. Buna girdim. Var olan requestlerime bakıyorum. Herhangi birini seçebilirim. Bizim önceden screen objelerde bir request'imiz varmış. Bunu al dedim. Kaydet dedim. Activate diyorum. Bana hemen Technical Settings alanını açtı. Şu alanlarımı giriyorum. A P P L sıfır ve sıfır şeklinde kaydet dedim. Ve şu an artık tablom hazır.
Bana date alanı kullanamazsınız dedi. S A P'de bazı alanlar tablo tanımlarken bile olsa sadece S A P'nin kullanabileceği, sen bunu bu şekilde kullanamazsın dediği alanlardan biri karşımıza geldi. O da date alanı. Tekrar tabloma geliyorum. Bunu date olarak değil de başına Z koyuyorum. Z date olarak tanımlayayım o zaman diyorum. Tekrar aktif et dedim. Evet, bu defa aktif etmiş oldu. Şimdi ben bu programdan girdiğim dataları bu tabloya nasıl kaydedeceğim ona bakalım. Tablomu kopyalıyorum. Bu data tanımlama kısmına geldim. Data diyorum. G T e, mesela log diyelim. E, loglarını tutacağımız bir tablo mantığıyla davranalım buna. Type dedim. Table of dedim. Tablomun ismini yazdım. Bir de bunun structure'ını tanımlıyorum. Şu table of kısmını sildim. Buna G S yazdım. Şimdi bu tanımlamaları neden yaptım? E, zaten aslında tek data gireceğimiz için bu G T log'a hiç ihtiyacımız yok. Hatta kafa karıştırmasın diye ben bunu tekrar siliyorum. Şimdi G S log diye bir şey tanımladık ve bizim tablonun tipinin structure'ını halini tutuyor. Bu ne demek? Biz e, G S log'daki e, alanları dolduracağız. Bu G S log bizim aslında şu oluşturmuş olduğumuz tablodaki tüm kolonları tutan bir yapı. Biz bunun işte G S log tire deyip ad diyeceğiz. G S log tire deyip soyad diyeceğiz. Eşittir deyip bunların yanlarına ekranda girdiğimiz dataları vereceğiz. Ve en sonunda tabloya insert et diyeceğiz. Daha sonra tablomuzu S on altı N'den check ettiğimizde o kaydın gelmiş olduğunu göreceğiz birlikte. Şimdi bunu tanımladık. Tekrar ben screen'in payısına geliyorum. Şimdi yazacağımız alan save kısmı. Biz bu G S log'u nasıl dolduracağımıza bakalım hızlıca. G S log dedikten sonra tireye bastım. Control space dedim. Gördüğünüz gibi aslında benim tabloda oluşturduğum tüm alanlarım bu burada da yakalayabilmiş oldu. Sonuçta aynı tipte ve structure yapısında. Ben sırayla bunları dolduracağım. Ad dedim, eşittir dedim. Benim ekranda oluşturduğum değişken adını yazacağım. Biz ne demiştik? G V ad diye oluşturmuştuk. Devam ediyorum. Enter'a bastım. G V log tire dedim. Ad'dan sonra neyimiz vardı? Pardon, G S log olacak. G S log tire dedim. Ad'dan sonra bizim soyadımız vardı. Eşittir dedim. G V e, Control Space ile soyadı seçtim. G S log tire checkbox varmış. Eşittir. Biz buna karşılık olarak G V checkbox şeklinde oluşturmuşuz ekrandan da. G S log dedim. Tire dedim. Cinsiyeti en son girelim. Yaş var. G V alt tire yaşı seçtim. G S log dedim tekrar.
Z date'imiz vardı. Bunun da karşılığı G V date'ti. Sanırım şu an cinsiyet seçiminden başka bir alanımız kalmadı. Evet. Cinsiyeti seçtim. Şimdi buna ne yazacağım? Bunu bir if bloğunun içerisinde doldurmam daha mantıklı olacak. Neden? Çünkü direkt bir alanı x'leyemiyorum. Direkt buna bir alan atamıyorum. Çünkü buna karşılık G V rat bir ve G V rat iki var. Hangi birini atacağım? Dolayısıyla şuraya geldim. If dedim. G V rat bir equal abap true'ysa x'e, yani bizim üstteki sanırım bayandı. Bunu sonrasında tekrar çekiliriz birlikte. Eğer G V rat bir x'li ise, seçili ise buraya tabloyu kaydederken K yaz. Else ise demek ki bu seçili değil ve zaten iki tane radyo butonum var. Else if deyip G V rat iki equal abap true yazmama gerek yok. Birinci seçildiyse zaten ikinci seçili olmak zorunda. Dolayısıyla şu satırımı kopyaladım. Eğer kadın seçili değilse erkek seçilidir dedim. Şu an biz ne yaptık? Aslında e, tablodan referans aldığımız structure'ımız, G S logumuzun tüm alanlarını doldurduk. Bunun artık tabloya kaydedilme noktası kaldı. S Q L videosunu hatırlarsanız insert diyorduk. Tablomuzun ismini yazıyorduk. Şuradan kopyalayalım hemen. From deyip benim burada doldurduğum structure'ı atıyordum. Ve sonrasında commit work and wait var. Ben bunu sanırım bir videoda daha detaylı anlatacağım. Bu aslında biz insert yaptığımız ya da update yaptığımız ya da database'e kayıt atma ya da kayıt, kayıtlardaki güncellemelerden sonra e, bunu çalıştırmazsanız aslında bu anlık olarak cache'de tutuyor. Commit work'ü gördükten sonra aslında bu işlemlerin hepsini e, S on altı N'de yani tablolardan anlık olarak görüntüleyebiliyor oluyoruz. Bunun aslında daha güzel mantığını anlatacağım, sebebinin ne olduğunu anlatacağım. Şimdilik e, bir tık ezber mantığıyla ilerleyelim. Commit work and wait yazmamız lazım gibi düşünebilirsiniz. Bu halde aktif ettim. Bir yandan da yeni session açayım. Slash n deyip bu session'ı kapat diyorum. Bunun üzerine S on altı'nı aç dedim. Evet, şu an tablomu çalıştırdığımda hiçbir kayıt yok. Ekranımı açtım, çalıştırdım. Şimdi tek kayıtlarımı tekrar giriyorum. Rastgele seçtim. Erkek olsun, checkbox boş olsun. Kaydet dedim. Aslında kaydettikten sonra farkındaysanız kaydettim mi kaydetmedim bir info mesajını vermek de güzel olacaktı. Biz şimdilik hemen tablomuza bakalım. Onu sonradan ekleriz.
Tablomu refresh dediğimde gördüğünüz gibi bana kayıtlarımı verdi. Şimdi ben neden data element tanımlayayım dediğimde şimdi daha iyi anlarsınız. Yukarıda ben ad alanını char yirmi olarak tanımladığım için yukarıda da tanımını yirmi karakter olarak yazıyor. Ama ben bir data element tanımlamış ve onun tanım alanlarını ad olarak girmiş olsaydım burada ne güzel ad olacaktı ve e, tablo daha anlaşılır bir vaziyette olacaktı. Siz bu örneği denerken o şekilde girerseniz bir yani bir data element tanımlarsanız daha mantıklı ve daha güzel olacaktır. Daha hoş olacaktır. Evet, bakıyorum Burak geldi. Şuradan Kocaaslan soyad geldi. Şuradan sayı dediğimiz işte yaş alanımız aslında yirmi iki geldi. Tarih geldi. Bu seçme kutusu bu checkbox'ı refer ediyordu. Boş girmiştik. Burada boş olarak attı. Ve ben erkek seçtiğim için burayı da erkek olarak güncellemiş oldu. Şimdi ne demiştim? Ben kaydetten sonra bir info mesajı verirsek güzel olur demiştik. Onu yapalım. Bir de e, genelde payın içerisinde sadece formlar yazılır. Böyle kodlar, e, kod bloklarının tamam burada yazılmaz. Demek istediğim şu. Ben şöyle bir perform açıyorum. Clear data yazıyorum. Şunları şuradan kesiyorum. Clear data'yı çift tıklıyorum. Böyle bir formum yok dedi. Oluşturayım dedi. Oluştur dedim. Yeni bir include pro- programı oluşturma. Var olan ana ekranıma ekle dedim. Ve gördüğünüz gibi şu benim ilk ekranımın altına atmış oldu. Buraya kontrol V ile yapıştırdım. Artık ne yaptık? Biz clear'a bastığımızda bu perform çalışacak. Bu performda hop buraya atlayıp kod, buradaki kod bloklarını çalıştırmış olacak. Ben aynı işlemi şuraya için de yapıyorum. Save için. Şurayı kontrol X'de kestim. Perform dedim. Save data yazdım. Bunu da çift tıklıyorum. Oluştur dedim. Ana programı oluştur dedim. Gördüğünüz gibi bunu da aşağıya attı. Ve kestiğim kod bloklarını buraya yapıştırdım. Biz ne demiştik? Bir de info mesajı verelim. Message dedim. Veriler tabloya kaydedilmiştir yazdım. Type I dedim. Pop-up olarak çıksın. Ve display, display like'ını da S verdim. Yeşil ikon gözüksün. Success olduğunun gösterdiği ikonla da daha iyi anlaşılır olsun diye. Bu şekilde kontrol S dedim. Aktif et dedim. Tekrar ekranımı çalıştırıyorum. Bir isim daha girelim şimdi. Mesela ne diyelim? Tuğçe olsun. Kamera olsun. Doğum tarihi. Şöyle rastgele seçelim. Yaşı şöyle rastgele Search help'imizden seçelim. Bu da kadın olarak kalsın ve checkbox'ta seçili olarak kalsın. Kaydet dedim. Bu defa gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde bana pop-up mesajımı verdi. OK dedim. Şimdi tablomu tekrar açıyorum. Refresh dediğimde gördüğünüz gibi ikinci kaydım geldi. Yaşı dolu, tarih dolu. Bunda checkbox'ımı seçmiş olduğum için burası dolu. Ve G V rad bir seçildiğinde de biz bunu K olarak atıyorduk. Burada K olarak göstermiş oldu. Ve en sonunda tekrar bir temizle diyerek de bu butonumuzu da kullanmış olalım.
Evet, screen objelerinden buton ile alakalı anlatmak istediklerim de bu kadardı. Umarım eğitici ve faydalı olmuştur, anlaşılır olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.